elli bin yaparız ya.
Kardeşim yok, birisi demiş inşallah yapamazsın demiş de yedi bin bas.
Çok eksi yedik. Evet abi. Evet hadi.
Ben anlamıyorum niye inşallah yapamazsın diyorsunuz chat. Yani hani bazıları niye böyle? Niye mesela?
Ne diyorlar ki?
Birisi yazmış inşallah yapamazsın gibi.
Ne diyor?
Niye böyle bir şey ister ki bir insan yani? Merak etmeyin arkadaşlar, elli bin yapıp oyunu bırakacağım.
Gelin.
Ondan sonra başkaları da izlersin.
Ve Batu Kral. Oo, güzel. Evet, ben de e, çok eski dostum, sevdiğim halim Lazali'ye krallığımı devrediyorum.
Ben de krallığımı çok sevdiğim bir dostum olan
Umut'a devrediyorum. Ben de krallığımı hiç sevmediğim G B C'yi Ben de krallığımı devretmiyorum ona.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadı.
Fotoğraf atmıştın yani Instagram'a. Şöyle yazmışsın yorum olarak. Midem kalktı yüzünü görünce çok çirkinsin yazmışsın. Şu an mesela senin mideni bulandırıyor muyum? Yani çirkin miyim? Ben çirkin olabilirim sonuçta, her insan güzel yaratacak diye bir şey yok ama öyle bir şey var mı?
Bana bir masal anlat baba, içimde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu? Gözlerim dolmadan.
Senden ayrılmıştım ya.
Evet.
Şey diyecektim ya. İyi ki ayrılmışım, birazcık düşündüm de.
Anladım. Ben bir şey sorabilir miyim sana?
Sor.
Bana lila mı yakışıyor, beyaz mı?
Bilmem, sen hangini kendisine yakıştırıyorsan o yakışır yani.
Yarın sözümde lila giyeceğim de seni de davet edecektim ama ulaşamadım.
He?
Sözleniyorum diyorum yarın. İyi düşünmüşsün sen de, teşekkür ederim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Shelly ile hiç yük almadan üçüncü olamazsa babanı ara ve ben evlendim de e, arayayım da benim babam yok.
Omuzumda ağlayan bir sen, çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimse.